Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bu videoda Vamp...
VampireZ'i oynayacağız.
Aynen öyle. VampireZ'i oynarken görmenizi istiyorum. Yavaş lan, ana baba gününe döndü F P S.
Ben kaç F P S oynuyorum? Bakayım.
Abi Allah rızası için.
Oha! yüz, yüz on falan lan, o kadar.
Abi benimki daha demin dört yüz yetmiş sekizde beşe düştü.
<laughs>
Abi ne oluyor? Aha düzeldi. Abi benim F P S arada bir kafayı yiyor ya. Ciddiyim, kafayı yiyor böyle hani bir, bir yan iç, aha evet oyuna başladık, yine kafayı yedi benim F P S.
Sen nesin? Ha, sen Survivor'sın, tamam. Survivor'lara bir tane e, odundan kılıç ve shop geliyor. Şu elimizdeki altın gold kazandıkça işte bir şeyler satın alabiliyoruz. Vampire'lara da aynısı geliyor. Vampire'lar rastgele seçiliyor ama eğer ölürsen sen de vampire oluyorsun.
Vamp, vampir kısaca. Aha öküz gibi giren bir vampir var.
Lan çıkarın beni dışarı.
O vampiri alacağım. Ne, ne oluyor lan?
Allah burada etrafta. Böyle korkunç sesler falan filan var. Aslında bayağı eğlenceli.
Lan vampir nerede? Amp? Lan oyun durdu.
Yo yo durmadı.
Aha, lan vampir nerede? Aha burada burada gördüm.
Allah!
Vuruyor, öleceğim, yardım. Şimdi iron kılıcımı aldım, gel lan.
Gel lan.
Neredesin Doruk? Aha.
Ben kaçıyorum abi.
Aha.
Bir şeylere bakıyorum.
Sıçtım
Allah! Ah! Ah!
<laughs> Evin içine camperladık biz.
Öldüm.
Evet ben de aslında öleyim. Vampire olmak daha eğlenceli.
Hayır hayır.
Kill me.
Geliyorum.
Eyvah beyler, Doruk. Aha. We are going to kill you vampire.
Bulabilecek miyim?
Öldü.
Dın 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 dın.
<laughs> Şu an bir vampire karambol ve you kill the vampire. Aa, biri vuruyor.
Abi vurup kaçmak çok komik oluyor. Salak salak etrafa doluyorlar.
Ah,
Vur kaç lak diye.
öleceğim lan ben.
Um, health boost. Oh yeah.
Lan.
yirmi kalp.
Gel teke tek gel gel. Zombiyi bırak, teke tek gel.
Gel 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 gel. Gel.
Aa, tamam. Şimdi vampir olacağım. Evet gördüğünüz gibi bir vampir oldum. Fazla şekil değil miyim ya?
Duydun mu?
Evet. Vampir shop'u açalım. Bir, bir kere öncelikle zıplama.
Vampirler kanla bir şey satın alıyor bu arada. Alt.
Evet. Şimdi öküz gibi zıplama ve canımız da arttı gördüğünüz gibi. Oba.
Düşünce de canımız gitmiyor. Ne kadar iyi değil mi? Gördüğünüz gibi gece görüşümüz de var. Şimdi biraz insan avlayalım. Burada güya kılıcımız, keskinlik biri var.
Oo, buradan aşağı giden bir yol buldum. Acaba bu nereye çıkıyor?
Hmm. Şimdi bir dakika. Hiç kanımız yok ki. Aa, şimdi nerede bunlar?
Hmm.
Aa, burada zombiler var. Aha, Blood'ım var. Nerede olduklarına bakabilirim.
Abi ben mi görmüyorum yoksa mi? Ha tamam, şimdi görmeye başladım.
Blood, bir dakika. Blood'la adamların yerini arıyorum.
Beni de alın karambole. Oha! Full Iron Zırhlı Enchanted Iron Sword'ları falan, bu ne?
Evet.
Yavaş.
Aha, aha gördüm bir tane vampir. Benim gibi zıplıyor çatıdan çatıya. Jumping köyde. Nerede bunlar?
<laughs> Allah!
Hmm.
Eğer bu mini game'i severseniz yani başka bölümlerini de çekebiliriz. Belki bir mini seri yapabiliriz.
Evet bir
Çünkü biz bayağı eğleniyoruz yani oynamak için. İnşallah izlemesi de eğlencelidir.
hani size server'ın da I P'sini atarız ki oynayabilin.
Evet, kendiniz de oynarsınız.
Ama server galiba orijinal gerektiriyor diye biliyorum. Hypixel'ın server sonuçta. Bir de registry yok. Abi neredeler ya?
Hypixel en kalitelisini yapar yani. Genelde sahtelere falan pek yer vermez ama yani kimse alınmasın bu arada.
Aha, adamı gördüm. Oha, Iron zırhı. Hypixel'ın davranışı öyle. Vur kaç, vur kaç taktiği. Oha, vurdu bana. Kaç. Şimdi görüyordur beni.
<laughs> Lan hadi be, bir ölemedin.
Çatıya kaçtım. Çatıya kaçtım.
Ha, öldürdüm. Vampire'lar bir tek atak damage dışında her şeyde daha iyi Survivor'lardan.
Super Strength aldım kendime.
Aa, ben de alayım lan. Ne o?
Adama dalarken Super Strength aldım ve aldım adamı. Evet. Şimdi
Ne o? Hangi şey item shop'taki?
um, Redstone block.
Ha, Vampire Regeneration.
Redstone block.
Cost üç. Oha, o ne biçim sesti?
Evet. Hırr diyor.
Ding.
So no money diyor adam. Of course. Refill health bar. Extra olmuyor bir daha. Bir hayat boyunca bir kere ekstra kalp alabiliyorsun.
Oha, dört kişi kaldılar sadece.
Aynen.
<laughs> Oha. Oha abi.
A- abi
Bir herif ölmüş, itemlarını söyleyeyim sana. Full iron set,
evet, onu ben öldürdüm. Iron
kılıç, ım, patates ve health potion.
ben ben öldürdüm onu.
Oha.
İçeride biri var galiba, zombiymiş. E onu süper, şey beş altı tane zombi adamı karambole alıyordu.
Ya.
Şans bu şans dedim, super strength basıp girdim adama.
<laughs>
<laughs> Adam beni görmedi, öldü. V I P kesin o yani.
Evet, ben de onu diyecektim. V I P'dir.
Ee, mümkünatı yok öyle bir anda. Ya da adam Ultimate Pro.
Her yerde vampirler sıçrıyor. Hiçbir tane Survivor gözükmüyor. İki tane.
Aynen abi, kaç tane vampire var? on yedi vampire.
Oha, çok yüksek sesi lan.
dokuz bakalım.
Hmm.
Ha, bu tarafta diyor. Aha, Survivor'ı gördüm.
Öyle mi?
Evet dur, Super Strength alalım.
Abi ya. Bir türlü bir şey bulamadım. Tek kötülüğü bu bu oyunun.
Adama vurulmuyor. Ha tamam, öldürdüm yine.
Survivor'lar çok azaldı.
Evet, VampireZ win.
Birazcık sıkıcı oluyor.
Beyler kazandık.
Woohoo!
Evet arkadaşlar, umarız videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz de lan Doruk.
Görüşürüz diyorum.
Bye bye.
Abi bende lag olması kötü ya. Kanca fırlatma lag istemez.
Lag istemez. Sanki adam çizme çok lag ister.
Vay, klon bıraktı, hiç anlamadım.
Al işte.
Çizerim kaportanı.
Hayır. Şimdi.
Abi vallahi ya bak sıkıldım.